Arkadaşlar hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bu videoda ne yapıyoruz? Bu videoda yeni güncelleme ile birlikte oyuna eklenen yeni özelliklere bakıyoruz. Yani güncelleme geldiğinde oyunda ne gibi değişiklikler oldu, onlara bakacağız. Güncellemeden sonra şimdi az önce de bir bakım molası geldi. Orada çeşitli hatalar düzeltildi. Ama şöyle de bir şey var. Oyuna hala giremiyorsanız ya da oyun siyah ekran veriyorsa, işte dokunmatik problemi varsa bunlar hala çözülmedi. Bunlar yakın zamanda çözülecekmiş. Oyuna giremeyenler için bu bilgi de vermiş olayım. Videoya geçmeden önce de like atıp abone olursanız çok güzel olur, çünkü önceki attığım dengeleme videosu 2000 izlenmiş ve 80'e yakında like almış. Hepinize buradan çok teşekkür ediyorum. Bu videoda yine böyle bir güzel like sayısı gelirse bu tarz videoların devamı gelecektir. Hemen güncellemede ilk değişen maddemizle başlayalım. Evet, ilk olarak dengelemelerimiz var. Tabi ben önceki videoda dengelemelerden bahsettim. Kısaca bir daha bahsedeyim. İşte Daryl'ın iki tane ultisi oldu. Clancy, Meg, Gale falan onlar nerf yedi. Dengelemeleri öğrenmek istiyorsanız önceki videomdan bakabilirsiniz. Çeşitli bug'lar falan da düzeltildi. Genel olarak bir dengeleme var. Bir de şöyle bir şey var. Moe'nun da bir dengeleme ihtiyacı vardı ve Moe da bir dengeleme aldı. Hemen onu da bir göstereyim. Şuradaki karakterimiz tabi burada bir seviye gösteriyor ama 11 seviye için hasar eskiden 1000'di. 1200'e çıkartıldı ana saldırısı. Ulti hasarı da eskiden 4920 idi. O da 3200'e düşürüldü. Moe'ya bir buff var ama aynı zamanda da ultisine bir nerf var. Ultisinin hem kazarken çıktığı hasar azaltıldı, hem de ultisiyle o taramalı bir şekilde modu açıyordu ya, oradaki hasarı azaltıldı. Moe'ya bir nerf, bir buff'ımız var. Bir de önceki videoda söylemiştim. Gerçekten bunun bir hata olduğunu düşünüyorum demiştim. Brock'un hiper şarjı 500'den 750'ye çıkmış demişlerdi. Artık öyle değil. Onun bir hata olduğunu söylemiştim zaten. 750'den 1000'e çıkarmışlar. Yani bir tane roketi hiper şarjlı bir şekilde artık 1000 hasar verecek. Bu da Brock'a gelen bir buff sonradan. Güncellemede gelen bir diğer değişikliğimiz, şuradan hemen bir takım oluşturalım. Buradan mesaj yazınca da arkadaşlar ana ekrana mesaj olarak düşüyor. Mesela buraya abone ol yazalım. Gördüğünüz gibi direkt ekrana çıkıyor. Bu en sevdiğim özellik buydu benim bu arada güncellemedeki. Çok iyi olmuş. Bayağı bir ekranda mesela sohbete bakmayanlar için direkt ekrana bu şekilde çıkıyor. Bir diğer değişikliğimiz Draco ile alakalı. Draco'nun yürüyüşü değiştirilmiş. Bunun bir bug olduğunu da düşünebilirim. Çünkü Draco'ya bildiğiniz gibi bir efsanevi kostüm geliyor. Belki de o kostümdeki yürüyüş efekti yanlışlıkla Draco'ya da verilmiş olabilir. Gördüğünüz gibi iki eliyle gitarını çala çala gidiyor bu şekilde. Eskiden tek eli gitarda böyle gitarını sallaya sallaya gidiyordu. Ben çok net hatırlıyorum onu. Ama bu şekilde değiştirmişler. Yani bu da garip bir değişiklik. Dediğim gibi bug da olabilir. Evet, bir değişikliğimiz kumbara ile ilgili. Gördüğünüz gibi zaten mega mega kumbara yazıyor. Zaten çok megaydı ya, daha da mega olmuş. Hani anlarsınız ya.
Buradan şuradan soru işaretine bastığım zaman gördüğünüz gibi 40 tane Star Hediyesi vereceği söyleniyor. Bu şöyle arkadaşlar, Eylül ayında bildiğiniz gibi yeni bir Sünger Bob etkinliği olacağı için Mega Kumbara olmayacak. Ağustos ayı da şu anda bulunduğumuz için hem Ağustos hem Eylül ayındaki Mega Kumbaraları birleştirmişler. Bu şekilde biz tek Mega Kumbara oynayıp 2 Mega Kumbara ödülü alabileceğiz. Burada da o yüzden 40 yazıyordur diye düşünüyorum. Yoksa artık hepsinde mi 40 verecek orasına emin değilim ama bu kumbarada zaten kesinlikle 40 vereceği burada gördüğünüz gibi yazıyor. Bir diğer özelliğimiz reklamlar arkadaşlar. Görüntüsünü bulabilirsem koyarım. Artık Star Hediyesi açtığınız zaman Star Hediyesi'nin bitiminde bir tane daha Star Hediyesi ister misiniz tarzında bir soru soruyor. İsterseniz bir tane reklam izliyorsanız, istemiyorsanız da atlayıp geçiyorsunuz. Zorunlu bir reklam yok asla. Bu zaten daha önceden başka ülkelerde test edilmeye başlanmıştı. Türkiye'de gelmiş bu özellik artık. Sadece dediğim gibi Star Hediyesi'nde olan bir özellik. İstiyorsanız reklam izlerseniz bir tane daha Star Hediyesi alırsınız. İstemiyorsanız atlaya basıp atlarsanız, yani zorunlu bir şey yok burada tamamen. Bu reklamların gelmesi bizim faydamıza olacak bir şey. Onu da söyleyeyim. İsteyen basar, istemeyen atlar geçer. Bir diğer özelliğimiz Brock'un Rocket Brown kostümüyle alakalı. Yani ben de bunu dün fark ettim. Biraz garip bir efekti var. Şunu hemen bir göstermem lazım size. Şöyle bir tane normal atış vuruyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu nasıl bir alev efekti? Yani kocaman bir alev efekti çıkıyor. Sanki alevine zoom yapılmış da büyütülmüş gibi. Yani bunun bug olma olasılığı, artık her şeye bug diyoruz. O kadar bug var ki oyunda. En acayip bir şey görünce bile bu nasıl bir şey olur diyoruz. Bug'dır da kesin diyoruz. Bunu bilmiyorum ama yani bug falan değilse de baya güzel bir özellik. Bir de ekstradan Brock'ta şunu göstermem gerekiyor. Hiperine basıyorum. Gördüğünüz gibi teker teker atıyor. Yani bunun olması mı gerekiyor bilmiyorum. Bunu da bu şekilde değiştirmişler. Yavaş yavaş atıyor artık. Şu alevlere baksanız arkadaşlar, her yeri kaplıyor ya. Maçta biri denk geldi yanıma da. Rocket Brown oynadı bu şekilde, bayağı bir alevleri kaplıyor. Gelen yeniliklere bakarken hiper şarjlara bakmamak olmaz tabi. Buradan hemen yeni hiper şarjlara da bir bakalım. Poco'ya bir hiper şarjımız var. Dediğim gibi bu da 3 gün 22 saat sonra artık altına da alınabilecekmiş. Poco'nun hiper şarjı arkadaşlar birazcık basite kaçılmış bir hiper şarj gibi. Ultiyi attığınız zaman eğer ki canınız full ise o canınızın üstüne bir kalkan olarak can ekliyor gibi düşünebilirsiniz. Edgar'ın aksörü, Gus'ın kalkanı olduğu gibi öyle bir kalkan ekliyor. Şimdi tek tek hepsini denersem video çok uzun olur. Zaten siz görmüşsünüzdür. Ben yine de kısaca bir anlatayım. Squeak'in bombaları iki kez sekiyor. Gayet basit bir özellik. Ultiyi attığınız zaman, bu arada ultinin düşüş hasarı da var artık. Ulti düştüğü an 2500 hasar veriyor. Ayrıca bir tane daha ulti veriyor. Yani bayağı bir her yer yapışkan bomba oluyor Squeak'te. Böyle bir özellik var.
Tara'nın o ultisi %20 daha geniş bir alanı kaplıyor ve Tara bildiğiniz gibi ultisinde sadece orta tarafa hasar veriyordu ve orta tarafı kırıyordu duvar varsa. Artık bu ultinin her tarafını kırıyor. Yani map'te ne kadar duvar varsa ultisinin içindeki o duvarların hepsi kırılıyor ve hasar yiyor içindeki düşmanlar. Yani menzil büyüse de bu değişiklik de Tara için önemli bir değişiklik. Ya bunu anlamamış olabilirsiniz. Şöyle kısaca bir anlatacağım. Bakın şu an duvara değdiriyorum ultiyi, görüyorsunuz. Bakın duvar kırılmadı. Niye kırılmadı? Çünkü sadece ultisi ortaya hasar veriyor. Şuradan bir tane daha ulti kasacağım. Bakın şimdi arkadaşlar. Yine duvara değdiriyorum ama hiper şarjlı bir şekilde değdiriyorum ve duvarın hepsi kırılıyor. Gördünüz mü? Bundan bahsediyorum işte. Yani bu bayağı map'i açacak bir hiper şarj. Nani main olarak çok sevindiğim bir hiper şarjda Nani'ye geliyor. Nani'nin ultisi artık hiper şarjlı bir şekilde gittikçe büyüyor, büyüyor, büyüyor. Kocaman bir şekilde oluyor. Yani bu neden oluyor? Rakibe artık çarpmanız daha kolay bir şekilde oluyor. Bir de hiper şarj olduğu için daha fazla hasar verecek tabii ki de. Nani'de de bu özellik bilmiyorum güzel ama daha farklı bir şey de yapılabilir miydi emin değilim. Ama gayet güzel olmuş büyümesi de. Ve Surge'e bir hiper şarjımız var. 5. seviyeye yükseltiyor Surge'ü. Eski Surge gibi duvara vurmadan parçalara ayrılıyor mermileri ve ayrıca menzili inanılmaz bir şekilde uzuyor. Yani neredeyse Mandy'nin sabit kalarak attığı yere kadar mermisi gidiyor diye görüyorum. Yani Surge'ün hiperi de bayağı iyi. Ve Mortis zaten karşınıza 500 kere gelmiştir herhalde. Mortis'in hiperi de artık Carl'ın kazması gibi attıktan sonra bumerang gibi geri geliyor. Yani hem ekstra sağlık hem ekstra ulti dolumu hem de ekstra hasar vermiş oluyor ve bunun hiper şarjı da aşırı fazla hızlı doluyor. Yani bunu nerfleyin hocam. Evet, dengelemeler bu şekildeydi. Şimdi şuradan bir şey göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bunu ben önceki videoda bahsetmiştim. Ama oyunda da bir şöyle bir görelim. Gördüğünüz gibi buradan çok rahat bir şekilde sınıflara ayrılabiliyor artık. Yani üzerinde tak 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 basıp uğraşmaya gerek yok artık. Buradan direkt bir tablo şekilde önümüze düşüyor. Şöyle de bir sınıf özelliği var. Bunu da çok sevdim ben. Ya bu direkt aslında direkt sağ tarafta kalabilmeli ya. Direkt sınıfı olmasa da buradan seçebilmeliyiz. Neyse. Tanklar bu şekilde gördüğümüz olduğunuz gibi şuradan aşağıdan basıyorum. Suikastçiler bu şekilde. Destekler bu şekilde. Alan kontrolcüler bu şekilde. Ya bu çok iyi olmuş ya gerçekten. Yüksek hasarcılar, keskin nişancılar ve alan etkililer neden yazıyor burada, ben onu anlamadım. Sınıfa baktığımız zaman topçu yazıyor, burada alan etkililer yazıyor ama biz bunları atıcı olarak biliyoruz. Böyle bir 3 tane ismi var bunların da aslında. Bu şekilde bu özellik de gerçekten çok beğendiğim bir özellik olmuş. Şunu tekrar en çok kupaya getirelim. Ve bazı kostüm arka planları değiştirilmiş arkadaşlar. Bulabilirsem ekrana da koyarım. Görmüş olduğunuz gibi şu eşin kale üçlüsünün arka planı daha böyle kaleler gözükmüyordu, bu kadar böyle gölgeler falan yoktu.
Buraya güzel bir tasarımsal bir şekilde değiştirmişler. Bir de bu Cadılar Bayramı arka planı değiştirmişler. Görmüş olduğunuz gibi alttan eller, kollar falan mezarlardan çıkıyor. Böyle bazı kostüm arka planlarını güncellemişler tasarımsal olarak. Gayet de güzel olmuş. Şu ekrandaki Sünger Bob baloncukları falan, onlar bug arkadaşlar. Yani etkinlik gelmediği için şuradan gözüküyor ama etkinlik gelince tabii zaten gözükmesi gerekiyor. Şu an erkenden gözükmesi bir bug. Ve artık dostluk maçına geçmeye başlayabiliriz bence. Çünkü burada artık üçlü hesaplaşma var. Arkadaşlarınızla birlikte burada keyifli vakit geçirebilirsiniz. 12 kişilik bir oda oluşturuyorsunuz. 4 tane takım var ve 3 kişilik takımlar var. 3 kişi savaşıyorsunuz işte, bu şekilde bir mod. Etkinlik başladığı zaman zaten ana oyun rotasyonuna da eklenecek. Şu an sadece dostluk maçında var. Bir diğer oyun modumuz da Deniz Anası Avı. Bu da şu anda dostluk maçında var. Bunu da oynayabilirsiniz. Deniz anası toplamanız gerekiyor. Yani yapmanız gereken tek şey bu. Eskiden robot avı diye bir mod vardı. Rezalet moddu kendisi. Oradan robotlar düşüyordu. Robotların içinden civatalar çıkıyordu. Civataları en çok toplayan kazanıyordu işte. Öyle bir saçma mod vardı. En azından burada robotlar yok. Sadece deniz anası toplayıp yolumuza bakıyoruz. Bu biraz daha güzel mod olduğunu düşünüyorum. Bunu da etkinlik gelince aynı üçlü hesaplaşmada olduğu gibi oynayabilirsiniz. Ve güncellemede gelen değişiklikler bu şekildeydi. Bazı kostümlerin de bazı şeyleri değiştirilmiş. Onlara çok girmek istemiyorum. Onun dışında unuttuğum bir şey yoktur inşallah diye düşünüyorum. Her şeyi anlattığımı da düşünüyorum. Burada yeni profil simgemiz falan var. Ben de başta sütununkini koydum. Bu da gayet güzel gözüküyor. Arkadaşlar dediğim gibi like atıp abone olursanız çok güzel olur. Artık biraz daha like'ları arttırma vakti geldi diye düşünüyorum. Önceki videoda atılan like'lara çok teşekkür ediyorum gerçekten. Aşamalı kasma taktiklerini bekliyorsanız da söyleyeyim. Yeni sezon geldiği zaman ne kadar var? 6 gün var. Yeni sezon geldiği zaman ben tekrar Master'a kasacağım. Master'a kastıktan sonra aşamalı kasma taktikleri yine gelecek. Onu da şimdiden söylemiş olayım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.